Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlere çok süper haberlerim var. YouTube'a hak ilgili. Sonunda mahkemeye yasağı değerlendirdi ve YouTube açıldı beyler. Şansımız dıt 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 dıt. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sürpriz olarak kamp yapacağız. Evet arkadaşlar, kamp yapacağız. Hemen kamp yerini hazırlayıp hemen ama hemen geliyor. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, burası benim kamp alanım. Şu koyunu da keselim. Bak, yan bakalım, yan. Yakma lan benim yerime. Hah, düştü. Koyun eti. Evet, kamp alanı süper oldu. Bakın kampta böyle eşyalarım falan var. Haritamız, bir tane de boş chest'imiz var. Evet, koltuk yerlerimiz var arkadaşlar. Evet, bir de yürümek için domuzum. Neyse ben biraz yatayım da save yapayım. Bak. Piş, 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 piş. Evet arkadaşlar, az önce video nedense durdu. Evet, domuzumla beraber buradayız. Rahatlıyoruz. Isınıyoruz. Oh. Ah, Minecraft'ta hep kamp atmak istedim. Evet, bu arada benim güzel bir evim. Neyse, bir saniye. Burası merdiven vardı. Hemen onu açayım geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burası da benim güzel evim. Oh, oh, ama bir tek bunlar var. Burayı buldum. Almadım. Evet. Merdiven böyle. Evet, kamp yerim çok süper. Burayı hep bağlanım. Evet. İsterseniz biraz gezinti yapalım. Hatta yemek vereyim ya. Çok acıkmıştır benim yavrum. Başım. Dur. Altın elma. Havuç nerede ya? Havuç. Biraz ben yiyeyim, biraz o. Hatta bunu böleyim ya. Havucum bitince villager'lardan alırım. 7. Tamam, biraz da ben yerim. Tamam. Gel. Acıktın mı? Neyse hadi. Yanıyor mu? Heh, tamam yanıyor. Bir tanesi yeterli ya. Neyse. YouTube açıldı. Gözümüz aydın. Evet. Kampımızdan bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Yanıyorum. Sonra su, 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 su. Game mode'a alıştım ya. Şimdi alışamadım. Neyse. Kampımızdan da bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye bye.